Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı SPORCU Eğitim Merkezi yakında hizmete giriyor.
Burası engelli oluyor. Testlerin hepsi bizim her yeri kullanılıyor. Yalnız işte çok sıkıntı çıkartıyor. Yarın bir gün buraları başlar. Hastalar
Yataklarımız 56 biraz
zamanında
zarar veriyor.
Düzgün bir şekilde buralar takip yapılsaydı. Çünkü müteahhit çok şey yapmış.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Hayati Kısacık amaçlarının genç yetenekleri keşfedip sporumuza kazandırmak olduğunu söyledi. Merkezin faaliyete geçmesi için bakanlıkla yaptıkları görüşmelerin olumlu sonuçlandığını ifade eden Kısacık şöyle konuştu.
SPORCU Eğitim Merkezi, kısaca SEM dediğimiz Gençlik Spor İl Müdürümüze bağlı tesisimizdeyiz. Burada şu anda tam kapasitemiz 60 kişilik yatılı sporcu eğitim merkezimiz bulunmakta. Burada yemekhanemiz, kafeteryamız, artı bütün tesis olarak şu anda hizmete hazır. Bakanlıkla yapmış olduğumuz yazışmalarımız neticesinde olurumuzu aldık. İlk etapta iki branşla, judo ve güreşle inşallah burada eğitime başlayacağız. Çocuklarımız buraya gelecekler. Burada biz bunları misafir edeceğiz. Burada da yan tarafta bulunan salonumuzda da antrenmanlarını yapacaklar hocalarımızın gözetiminde. Onun dışında yemeklerini burada kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeklerini burada yiyecekler. Biz bunlara aynı zamanda da seçmiş olduğumuz bu sporcularımıza, başarılı sporcularımızı burada misafir ederek bunların işte yine harçlıklarını Spor Bakanlığı olarak karşılayacağız. Bunun dışında yine eğitimlerine devam edecekler. İnşallah en kısa zamanda burada seçmeleri yaparak burada kalmalarını sağlayacağız. Tesis olarak, Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak biz hazırız. Çocuklarımızın gelmesini ve bunlara seçimini yapmamızı bekliyoruz. En kısa zamanda seçmeleri yaparak burayı aktif hale getireceğiz.